Evet gençler, Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi bitti. Bunun bitiminde şimdi aklımızda kabaca ne kalacak? O anlattığım kongreler, görüşmeler, genelgeler dışında ÖSYM'nin önemseyip bugüne kadar soru sorduğu bazı başlıklar var. Mesela bir sürü kongreden bahsettik. Adamlar bunu nasıl soruya dönüştürecek? Bakın kabaca isimlerini bir analım bu kongrelerin. Cemiyetler sürecinde de anlattım, hazırlıklar sürecinde de konuştuk. Ne tür kongre ve görüşmeler olmuş? Kars İslam Şurası olmuş. Kars İslam Şurası biliyorsunuz ilk cemiyettir. Dolayısıyla ilk kongre toplayandır bu denklem içerisinde. Sonra Erzurum geldi, Sivas Kongresi, Amasya görüşmeleri, Sivas Komutanlar Toplantısı, Bilecik görüşmeleri, Afyon Kongresi, Pozantı ve diğer irili ufaklı olanlar, yani Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin topladığı Edirne ve Lüleburgaz kongreleri. Aydın, Salihli, Manisa, biliyorsunuz e, Reddil Hak Cemiyeti Batı Anadolu'da en çok kongre toplayan cemiyet olarak biliniyor. Bunun tabii ki İzmir'in işgaliyle doğrudan bağlantısı var. Tehlike nerede çoksa faaliyette orada çok oluyor. <coughs> Bunun dışında Balıkesir var, Alaşehir var, Nazilli var. Şimdi bu gördüğünüz listede nasıl soru olur? Bunların içinde ilki hangisiymiş mesela? Kars İslam Şurası. İlk cemiyet, ilk kongre. Şura zaten kelime anlamı itibariyle kongre anlamına gelir. Peki bunların içerisinde Mustafa Kemal hangilerine katıldı mesela? Bakalım. Kars İslam Şurası'nda Mustafa Kemal var mı? Yok. Erzurum'da kongre başkanlığı yaptı, var. Sivas Kongresi'nde zaten toplayan kendisiydi. Her yönüyle kendi belirlediği kongreydi, var. Amasya görüşmelerine katıldı mı? Katıldı. Sivas Komutanlar Toplantısını zaten kendi organize etti, tertip etti. Bilecik görüşmelerinde bizim yakışıklı var. Afyon Kongresi'nde var ve hem milli mücadelenin hem de Mustafa Kemal'in katıldığı son kongre olan tabii ki Kilikya Cemiyeti'ninki Pozantı. Bak Mustafa Kemal hangilerinde var? Şimdi soracağım. Hangilerine katıldı, katılmadı? Çeldiriciler ne olur? Kars olur ve şurada aşağıda Edirne'ydi, Balıkesir'di, Alaşehir'di, Nazilli'ydi şeklinde soru yapar bunu. Bizim yakışıklı Erzurum'da var, Sivas'ta var, Amasya'da var. Sivas Komutanlar Toplantısı, Bilecik görüşmeleri, Afyon, Pozantı katıldığı son kongre. Pozantı Kongresi bu listede. Peki gençler, ilk kongre Kars, son kongre ne oluyor? Pozantı Kongresi. Bir soru daha üretelim buradan. Bunların hangisi T B M M döneminde oldu mesela? Hı?
T B M M dönemine tekabül edecek olanlar. Bak şu Bilecik'i görüyor musun? Bu T B M M'nin İstanbul hükümetiyle ilk defa birbirini resmen hukuken tanıdığı görüşme. Amasya görüşmelerine dikkat. İstanbul hükümeti temsil heyetini ilk defa nerede resmen hukuken tanıdı? Amasya görüşmelerinde. Aynı İstanbul hükümeti T B M M'yi ne zaman resmen hukuken tanıdı? Bilecik görüşmelerinde. Mustafa Kemal burada artık T B M M başkanı sıfatıyla vardı. Amasya görüşmelerinde hangi sıfatla vardı? Temsil heyeti başkanı sıfatıyla vardı. Anlaştık mı? Peki arkadaşlar. Şeyden bahsedeyim biraz. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri Batı Anadolu'nun işi. Başındaki yakışıklı kim? Hacı Muhittin Bey. Yani diğer bir lakabıyla Çarıklı diye bilinir Hacı Muhittin Bey. Bu kongreler arkadaşlar özellikle Balıkesir, Alaşehir, Nazilli için söylüyorum. Batı cephesinin kurulmasında, Kuvayi Milliye'nin kurulmasında, Batı cephesinde bütün yararlı cemiyetlerin tek çatıda toplanmasında etkili. İzmir işgal edildikten sonra burada kazan fena kaynıyor. Bu adamlar Batı cephesinin kurulmasında etkililer. Bu adamlar Kuvayi Milliye'nin kurulmasında etkililer. Aynı adamlar buradaki yararlı cemiyetlerin ileride tek çatıda ama Batı Anadolu'dakilerin tek çatıda toplanması için etkililer. Alaşehir Kongresi, Balıkesir Kongresi kim dedik? Hacı Muhittin Bey ya da Çarıklı. Nazilli Kongresi'nde Celal Bayar diye bildiğiniz adam var. O dönem İttihatçı olduğu gerekçesiyle arandığı için takma isimlerle geziyor. Galip Hoca diye biliniyor. Turgut Alp olarak biliniyor. Reşad-ı Sani olarak biliniyor. Galip Hoca, Reşad-ı Sani, Turgut Alp ya da Celal Bayar. Bu da Nazilli'yi organize etmiş. Aynı zamanda arkadaşlar Balıkesir, Alaşehir, Nazilli üçlüsüyle ilgili şöyle sorular gelebilir. Bunların içinde hangisi manda ve himayeyi savundu? Bakın Alaşehir, kurtuluşu sağlayamazsak Yunan himayesinde yaşamak yerine gerekirse İngiltere'nin itilaf devletlerinin himayesine girebiliriz demiş. O zaman bunlar içerisinde Alaşehir bizim için nedir? Mandacıdır sevgili arkadaşlar. Alaşehir detayını unutmuyorsunuz. Ha, bu kongreler size açık açık söyleyeyim. Bölgesel kongreler. Bu kongreler padişahçı kongreler. Padişahı referans alıyor Sivas'a kadar. Aynı kongreler Wilsoncudur. Aynı kongreler ulusal bağımsızlıkçıdır. E hocam hem padişahçı diyorsun, Hem de nasıl ulusal bağımsızlıkçı oluyor? Bakın ulusal bağımsızlıkla padişahçılık birbirini boşa düşürmez. Ama ulusal egemenlikçidir aynı zamanda padişahçıdır desem bak burada saçmalamış olurum. Dolayısıyla bu adamların padişahı destekliyor, seviyor olması, padişahçı olması, ulusal bağımsızlıkçı olması meselesini etkilemiyor sevgili arkadaşlar. O zaman toparlayalım bu kongrelerden. Balıkesir Alaşehir Nazilli Üçlüsü Batı Anadolu'daki yararlı cemiyetleri tek çatıda toplamış. Bu Erzurum Kongresi Doğu Anadolu'daki yararlı cemiyetleri tek çatıda toplamış. Sivas Kongresi tüm ülkedeki yararlı cemiyetleri tek çatıda toplamış. Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, kısaca A R M H C kurulduğunda bütün yararlı cemiyetler artık Sivas Kongresi sürecinde A R M H C adıyla tek çatıda birleştirilmiş. Var mı sorun buraya kadar? Şimdi bunun dışında sevgili arkadaşlar neyi bilmemiz gerekiyor? Basın yayın meselesini. Bu da çok soru olmuş. Mustafa Kemal'in çıkardığı basın yayın organları var. Milli mücadele yanlısı olan basın yayın organları var. Milli mücadele karşıtı olan basın yayın organları var. Şimdi buradan başlıyorum. Mustafa Kemal'in çıkardıkları Minber sınavda soruldu. İrade-i Milliye sınavda soruldu. Sivas Kongresi'nde milli mücadelenin ilk basın yayın organı olarak konuşmuştuk. Hakimiyeti Milliye, şu İrade-i Milliye'nin temsil heyeti Sivas'tan Ankara'ya geldiğinde isim değiştirmiş halidir. Ve bu Hakimiyeti Milliye şurada gördüğünüz T B M M'nin resmi gazetesi olan şu Ceride-i Resmi kurulana kadar T B M M'nin yarı resmi yayın organı olarak da çalışmış. Sonra yine temsil heyeti Ankara'ya geldiğinde Anadolu Ajansı var, Halide Edip'le Yunus Nadi'nin kurduğu ve Anadolu Radyosu var. Hatırlayın, bunların üzerine uzun uzun konuşmuş, geyik yapmıştık. O zaman Mustafa Kemal ne çıkardı? Minber, İrade-i Milliye, Hakimiyeti Milliye, Ceride-i Resmi, Anadolu Ajansı, Anadolu Radyosu. E bunlar ayrı ayrı soruldu. Bir de şöyle sorulduğunu düşün şu listenin. Şunların içerisinde hangisi Atatürk döneminde çıkarılmış bir gazete değildir? Atatürk dönemi hangi tarihler arasıydı? bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a çıkış, otuz sekiz Atatürk'ün vefatı. on dokuz otuz sekiz arası Atatürk dönemi ise eğer bu realiteden hareket ederek Samsun'a çıkmadan önce çıkardığı Minber gazetesi Atatürk dönemi gazetelerinden biri sayılır mı arkadaşlar? Sayılmaz. Minber Atatürk döneminde değil, diğerleri Atatürk döneminde. Peki milli mücadele yanlısı olanlara bir bakalım arkadaşlar, hatırlayalım.
Hadisat, Albayrak, Löpeys hangi cemiyetin çıkardığı gazetelerdi? Erzurum Kongresi sürecinde Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin gazeteleriydi. Hadisat, Albayrak ve Löpeys Doğu Anadolu M H C'nin çıkardıklarıydı, hatırlayın. Konuşmuştuk. Yeni Edirne ve Ahali. Edirne bana neyi çağrıştırır? Trakya Paşa Eli Cemiyeti'ni çağrıştırır. Yeni Edirne ve Ahali gazetelerini Trakya Paşa Eli Cemiyeti çıkarmıştı. Hukuku Beşer, gazeteci Hasan Tahsin'in gazetesiydi. Diğer adıyla Osman Nevres'in, bu aynı zamanda İzmir Reddi İlhak Cemiyeti'nin de resmi yayın organıdır. Yeni Adana, Kilikyalılar Cemiyeti'nin çıkardığı. İstiklal ya da İstikbal Gazetesi, Trabzon M H C'nin çıkardığı. Sadayı Millet, Milletin Sesi, Kars İslam Şurası'nın çıkardığı gazetedir. Açık Söz çıkmış o dönem arkadaşlar. Bu İstiklal Marşı'nın ilk yayınlandığı gazeteymiş. İstiklal Marşı ilk defa hangi gazetede yayınlanmış? Açık Söz gazetesinde. Peki Vakit gazetesi var o dönem. Şimdiki Akit'le uzaktan yakından bir alakası yok. Bu da ilk renkli basılanmış arkadaşlar. Sebilür Reşat var. Sonradan Sırat-ı Müstakim olarak isim değiştiren Mehmet Akif'in. Tevhid-i Efkar var. Bu Mim Mim grubunun gazetesidir. İleri gazetesi var. Mustafa Kemal'in isimsiz yazılarına yer veren gazetedir. Ve İkdam gazetesi var. Mustafa Kemal'in Suriye-Filistin cephesinden İstanbul'a ilk geldiğinde hani şu ünlü sözü var ya, geldikleri gibi giderler. O geldikleri gibi giderler lafını manşetlerine taşıyan ilk gazetedir. Bunlar milli mücadele yanlısı olanlar. Bak eğer soru gelirse zaten sorulacak neyi kaldı diyebilirsiniz ama şurası ve daha çok şurası soru olmuş ilginç bir şekilde. Peki bu dönem bizimkilere milli mücadeleye pek yüz vermeyen gazeteler hangileri? Bak, Alemdar karşıdır. Peyam-ı Sabah, Yeni Dünya, Selamet ve Zafer gazeteleri, Ümit ve Aydede gazeteleri. İsme bak, Aydede. Milli mücadeleye karşı olsan şu sempatiklikle, şu şirinlikle ne yaparsın? Zincirbent, Türkçe İstanbul, Tan, Köylü gazetesi, İrşad, Güler Yüz ve Şarkın Sesi gibi gazeteler o dönem milli mücadele karşıtı olan gazetelermiş arkadaşlar. Peki Bunlar dışında bir de ne bileceğiz? Şu hükümet değişiklikleri meselesinden biraz bahsetmek istiyorum size. Hatırlayın, Sivas Ali Galip olayını baz alıyorum. Ali Galip olayı. Kimdi Ali Galip olayı sürecinde sadrazam? Damat Ferit Paşa. Şimdi Ali Galip olayını organize ettiği, daha doğrusu provoke ettiği gerekçesiyle ortamı düşürüldü. Kim geldi yerine? Ali Rıza Paşa gelmişti. A Rıza diye kodlamıştık. Ali Rıza Paşa hükümeti milli mücadelecilere çok antipatik yaklaşmadığı için, hatta ılımlı yaklaştığı için sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in hayır demediği bir hükümetti. Şimdi bana söyleyin bakalım. Ali Rıza hükümeti eğer Sivas Kongresi'nden sonra geldiyse Ali Rıza hükümeti döneminde hangi olaylar yaşandı? Mesela Ali Rıza başa geçti. Artık başbakanımız o. Ali Rıza hükümeti döneminde Amasya görüşmeleri oldu mu? Evet. Hemen bitiminde Sivas Komutanlar toplantısı oldu mu? Onun bitiminde seçimler oldu mu? Mebusan Meclisi açıldı mı? Temsil heyeti Ankara'ya geldi mi? Bu olaylar sevgili arkadaşlar, Amasya görüşmeleri, Sivas Komutanlar toplantısı, seçimler, Mebusan Meclisi'nin açılması ve temsil heyetinin Ankara'ya gelme meselesi kim dönemine tekabül ediyor? Bizim Arıza. Arıza yani Ali Rıza Paşa. İstanbul resmen işgal edilmedikten e, e, söyleyemedim. Tekrar deneyebilir miyim? Ali Rıza arıza dersen adama Allah da seni böyle yapar. Ali Rıza hükümeti dönemi ne zaman bitti? İstanbul resmen işgal edilmeden biraz önce. İstanbul'un resmen işgali sırasında kim vardı? O zaman Ali Rıza'dan sonra başbakan olan kim? Salih Paşa. Bu Bahriye Nazırı Salih. Hani şu Amasya görüşmelerine katılan. Salih Paşa döneminde ne oldu? İşim kolay. İstanbul resmen işgal edildi. Başka bir şey var mı? Yok. İstanbul resmen işgal. Salih de düştü. Kim geliyor yerine tekrar? Damat Ferit. Damat Ferit Paşa. E o zaman Damat Ferit Paşa döneminde ne oldu dediğinde iki tür gelir bu soru. Sivas'tan önce damat yok muydu? O zaman Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında Damat Ferit Başbakandı. Samsun raporu yayınlandığında Damat Ferit Başbakandı. Havza Genelgesi yayınlandığında Damat Ferit Başbakandı.
Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'nin bitiminin yani sonuna kadar hep Damat Ferit var. Habasas'ta yazdırmıştım ya size. Habasas'ta hatırla, Samsun'a çıkış var. Samsun raporu var. Havza var. Amasya var. Erzurum var. Ee, ondan sonra Sivas var. İşte buralarda hep Damat Ferit'ti. Sivas'ta damat gitti. Kim geldi? Ali Rıza Paşa. Ali Rıza döneminde ne oldu? Habasas'tan devam. Amasya görüşmeleri, Sivas Komutanlar toplantısı, seçimler, Mebusan Meclisi'nin seçimleri, Mebusan Meclisi'nin açılması, temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi. İstanbul resmen işgal edilmeden Ali Rıza düştü mü? Düştü. Kim geldi? Salih Paşa. Onun döneminde ne var? İstanbul'un resmen işgali var. Bu da dayanamadı gitti. Kim geldi tekrar? Damat Ferit. Bundan böyle Damat Ferit Paşa dönemi var. Birinci T B M M döneminde anlatacağım olayların muhatabı kimdir? Tekrar Damat Ferit Paşa'dır. Peki bu hükümet ve başbakanlık meselesini bir yere bağlayayım. Osmanlı'nın iki yüz on yedinci sadrazamı, son sadrazamı kimdir? Tevfik Paşa'dır. Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte İstanbul hükümeti de lağvedilecek ya. Son sadrazam Damat Ferit Paşa değildir. Tevfik Paşa'dır Osmanlı'nın son sadrazamı, iki yüz on yedinci sadrazam arkadaşlar, bu da aklınızda kalsın. Böylece İstanbul hükümeti diye bir şey kalmamış oluyor. bir Kasım yirmi ikide saltanat kalkınca. Az önce söylemiştim, yine hatırlatayım. İstanbul'un işgalinden önce, resmen işgalinden önce kimdi başbakan? Damat Ferit. Piu, öldün. Ali Rıza. İstanbul'un resmi işgali sırasında Salih Paşa. İşgalden sonra kim? Tekrar Damat Ferit Paşa gelecek olaya sevgili arkadaşlar. Peki bana söyleyin bakalım. Bir sürü konuştuk. Temsil heyeti dedik, Mebusan Meclisi dedik. Temsil heyetiyle ilgili ne tür sorular gelir önünüze? Ona da bir bakalım, hatırlayalım. Temsil heyeti. İlk söz etme neresiydi? Temsil heyetinden ilk söz etme. Amasya ne? Amasya Genelgesi. Güzel. Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığına ihtiyaç duyulmaktadır demiştik. İlk söz etme Amasya Genelgesi. İlk bölgesel kurulma Erzurum Kongresi. İlk ulusal kurulma Sivas Kongresi. Peki. İlk hükümet gibi davranma. Bravo. İlk defa yürütme ya da hükümet gibi davrandığı yer Sivas Kongresi'dir. Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı olarak ataması temsil heyetinin ilk defa hükümet ya da yürütme gibi davrandığını gösteriyordu. Bu da nerede oldu? Sivas'ta. Peki ilk siyasi başarısı.
Acaba Ali Galip olayı sonrası İstanbul hükümetiyle bağları ilk defa tamamen koparmadı mı? Bu bağların kopartılması Damat Ferid'i düşürmedi mi? Damat Ferid'i düşürmesi Ali Galip olayı sonrası ilk siyasi başarıdır. Ha, Amasya görüşmeleri de bir siyasal başarı değil mi? Kesinlikle. Ama önce Damat Ferit Paşa'nın hükümet olarak düşürülmesi gelecek aklınıza. Bu da ne zaman oluyor? Ali Galip olayı. Yine Sivas Kongresi sürecinden bahsediyorum yani. Peki İstanbul hükümeti tarafından ilk resmen hukuken tanınma Amasya görüşmeleri değil mi? Peki arkadaşlar, görevinin bitmesi ne zaman oldu temsil heyetinin? Birinci T B M M açıldığında, İcra Vekilleri Heyeti, yani günümüzdeki tabiriyle Bakanlar Kurulu oluştuğunda temsil heyeti görevinin sonuna gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Peki söyleyin bakalım bana. Mebusan Meclisi'nden de çok bahsettim. Biliyorsunuz Mebusan Meclisi ne zaman açıldı? bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci Meşrutiyet sürecinde. Ömrü uzun sürmedi. bin sekiz yüz yetmiş yedide ikinci. Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane edip dedi ki başlarım demokraside kapattı. yetmiş yedide kapandı. Tam otuz bir sene açılmadı. Bu araya istibdat dönemi diyoruz. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet döneminde tekrar açıldı. İkinci defa. Ve bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminde Mondros'a kadar açık kaldı. on sene. bin dokuz yüz on sekiz Mondros. Bu meclis yine kapandı. Milli mücadele döneminde, bak soru buradan gelir. Mebusan Meclisi'nin açılmasından ilk defa ne zaman bahsedildi? Soru bu. Milli mücadele döneminde Mebusan Meclisi açılmalıdır dediğimiz ilk yer Erzurum Kongresi değil miydi? Uzun uzun yorum yaptık üstüne. Bak bir böyle sorar ilk, yani kronolojik tip soru. Bir de sana dört beş tane öncül verir. Aşağıdakilerden hangisinde Mebusan Meclisi'nin açılmasından bahsettiler? Erzurum'da bahsettiğine göre Sivas'ta da bahsetmiş midir? Peki Erzurum ve Sivas'ta konuşulan zaten Amasya görüşmelerinde de konuşulmuş mudur? Peki Amasya görüşmelerinde konuşulan zaten Sivas Komutanlar toplantısında konuşulmuş mudur? O zaman milli mücadele döneminde Mebusan Meclisi'nin açılmasından bahseden yerler ilki Erzurum, sonra Sivas, sonra Amasya görüşmeleri ve Sivas Komutanlar Toplantısı dörtlüsü Mebusan Meclisi'nin açılmasından söz eder. Erzurum, Sivas, Amasya görüşmeleri ve Sivas Komutanlar Toplantısı Mebusan Meclisi açılmalıdır diyen yerler. Manda himayeden çok bahsettim, onu da kısaca bir hatırlatayım. Manda önerisi ilk defa Wilson ilkelerinde ama bu kadar açık olmadan konuşulmuş. Paris Konferansı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren Paris Konferansı'nda bahsedildi ve kabul edildi. Bize şu lazım. Milli mücadele döneminde manda himaye ilk defa nerede reddedildi? Kesin olarak nerede reddedildi? İlk reddedildiği yer Erzurum Kongresi'ydi. Kesin olarak reddedildiği yer Sivas Kongresi'dir. Üç buçuk gün boyunca en çok tartışılan konu değil miydi manda himaye? Hı? Peki, hani de edipler falan anlatmıştım. Bizde mandacı olan Alaşehir Kongresi'dir. Bizde mandacı olan ekabirler Vahdettin ve Damat Ferit'tir arkadaşlar. Bunlar İngiliz mandasını savunuyor. Wilson Prensipleri Cemiyeti vardı. O da Amerikan mandasını savunuyordu. Bunları da araya sıkıştırmış olayım sevgili arkadaşlar. Bunun dışında kapitülasyonlara ilk tepki ne zaman verildi? Misak-ı Milli kararlarında ulusal sınırlardan ilk defa nerede bahsedildi? Erzurum Kongresi'nde. Peki Mustafa Kemal'in ilk tepkisi, ilk karşı çıkışı İstanbul hükümeti ve itilaflara Samsun raporu. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal'e ilk tepki, ilk karşı çıkış Sivas Kongre Başkanlığı sorunuydu sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya kadarki kısım bizim açımızdan neyi ifade ediyor? Kurtuluş Savaşı hazırlık aşamasının bin dokuz yüz on dokuz ayağını tamamlamış oluyoruz ve bin dokuz yüz yirmi ayağına doğru gidiyoruz. bin dokuz yüz yirmi dediğim şey de uzun uzun birinci T B M M'yi ve icraatlarını konuşacağımız kısımdır bu. Onu da Cuma günü arkadaşlar konuşmuş olacağız birinci T B M M'yi. Buraya kadar sorusu olan var mı?
Bir tane soru var hocam.
Bir tane soru var. Hemen bakıyorum. Nedir? Hocam Sivas Komutanlar Toplantısı dediğimiz Ankara değil mi? Toplantı Ankara'da yapılmıyor muydu? E yani burada tahmin edersiniz ki mekandan çok toplantının resmi tarihte nasıl anıldığıyla ilgilidir. Sivas Komutanlar Toplantısı dediğine göre sevgili arkadaşım mevzu nedir?
Duyar gibiyim. Evet, Sivas'tır. Sivas Komutanlar toplantısından sonra temsil heyeti Ankara'ya gidecek. Tam tarih vereyim sana. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda üç dört gün kala bin dokuz yüz yirmiye yeni yıl kutlamaları başlamadan gidiyorlar. Dolayısıyla Sivas Komutanlar toplantısında mevzumuz nedir? Coğrafya değil, toplantının içeriğidir. Onu da eklemiş olayım. Yine dersteki gibi başka sorusu olan varsa bekliyorum arkadaşlar yayını bitirmeden önce. Evet, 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 evet. Konuk sanatçılar diğerleri. Futbol T V işte. Anıl, öğretmenim senin mesajlar geliyor. Onları canlı yayında okumak istemiyorum. Evet hanımlar beyler. Birazdan sorularınızı atacağım. Cuma günü de saat on üçte birinci T B M M'yi konuşup bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Olaylara karışmayın.